İstanbul Berberler Odası. on iki milyonluk mega kent İstanbul'da esnaflık, sanatkarlık yüzyıllardır devam eden bir olgu. Bu mega kentin her gün sabahtan akşama dek bitmeyen sanat dalıysa berberlik. otuz dokuz ilçesiyle Türkiye'nin en büyük mega kentinde milyonları sabahtan işine hazır eden sanat ordusu berberlik. Her sabah kepenklerin açılmasıyla başlayan ve gece geç saatlere kadar süren yoğun emek geçmişten günümüze yüzyıllar boyu sürdü, bundan sonra da sürecek. Değişen tek şey teknoloji ve araç gereçler. Ustalar aynı, sanat aynı, eller aynı. Osmanlı döneminde berberler seyyardı. Kahvede, sokakta tıraş olmak yadırganmayan sıradan bir görüntüydü. Günümüzün modern kuaför dükkanlarına bakıldığında değişimin farkını görmek mümkün. Geçmişte Evliya Çelebi'nin eserlerinde dile getirilen bir tekerleme, berberliğin ciddiyetini ve ahilik düzeni içindeki önemini ortaya koymaya yetiyor. Her seher besmeleyle açılır dükkanımız. Selman-i Farisi'dir pirimiz, üstadımız. bin dokuz yüz bir yılında jilet keşfedilmiş, bin dokuz yüz ellide elektrikli tıraş makinesi çıkmış olsa da berber koltuğundaki tıraşın yerini hiçbiri tutmamıştır. Geleneksel güvey tıraşından sinek kaydı tıraşa, keçi sakalından top sakala kadar gelişen dünyada yeni modeller oluştu. Eğitimli ustaların yetişmesi de beraberinde yenilikler getirdi. Saç kesim modelleri de Amerikan, Acem, Alabulus ve Avrupa diye yeniliklere sahne oldu. bin dokuz yüz yirmi bir yılında ilk başkan İsmail Sun tarafından cemiyet olarak kurulan teşkilat, daha sonra dernek olarak Adil Vardarlı'yla yola devam etmiştir. bin dokuz yüz altmış beş yılında beş yüz yedi sayılı kanundan dolayı kadın kuaförlerin ayrı bir dernek kurup ayrılmasıyla erkek berberleri bir güç oluşturmaya devam etti. Adil Vardarlı'dan sonra başkanlığa Nihat Kumbaracı, Musa Fesçi, Süleyman Şentürk, Celal Akpınar geldiler. Son on bir yılda da Şükrü Akyüz bayrağı devraldı. Odadaki asıl çıkış iki bin ikide Şükrü Akyüz yönetiminin reform niteliğindeki yenilikleriyle gerçekleşti. Yeni yönetim belirlediği esasları değişim ve gelişim başlıkları altında topladı ve reform niteliğindeki yenilikleri hiç vakit kaybetmeden uygulamaya koydu. Akyüz yönetimi altı yüz elli sicil üye ile teslim aldığı odanın üye sayısını kısa sürede beş bin beş yüze çıkardı.
Kurulan denetim ekipleriyle iki bin üç iki bin beş yılları arasında resmi kayıtlar yaptı. Mevcut mevzuat ve yasanın denetim resen kayıt yetkisini odalara vermiş oldu. Bu uygulamayı kolaylaştırdı. Hukuk müşavirliğine bağlanan denetim ekiplerinin hummalı çalışması, Berberler Odası üye sayısını binlerce artırırken bu meslek kolunun güçlenmesini sağladı. Güçlü olan oda, üyelerinin sorunlarının çözümünde de etkili hale geldi. Yani odada ekonomik ve sosyal güçlenme gerçekleşti. Güçlü oda felsefesi hizmeti üyenin ayağına götürmekle şekillendi. Odanın faaliyetleri ve üye işlemleri için odanın başta merkez olmak üzere hizmet noktasını üçe çıkarttı. Odanın Aksaray merkezinde üye işlemleri yoğun bir şekilde devam ederken bir de Bahçeli Evler'de de şube açıldı. En önemlisi de Anadolu yakasına bir hizmet noktası açılmasıydı. Üstelik gayrimenkulü satın alınarak odaya ait bir ofis oluşturuldu.
Değerli meslektaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Göreve gelişimizle birlikte odamızda yapmış olduğumuz çalışmalardan kısaca sizleri bilgilendirmek istiyorum. İlkel bir şekilde tek merkezden sadece üç kişiyle verilen hizmetten üç ayrı noktada on üç iç eleman, dört dış denetim elemanı olmak üzere toplamda on yedi eleman ile hizmet veriyoruz. Üye geldiğinde hizmet alacağı bölümde güler yüzle karşılanan bir hizmetten söz ediyoruz. Diğer taraftan konusunda uzman kadromuzda çalışmaktayız. Hukuk müşavirleri, mali müşavir ve eğitim müdürü ile tamamen profesyonel bir ekip kurduk. Bunun yanı sıra odamızın ekonomik durumuyla ilgili gelinen nokta çok önemli. Kendi ayakları üzerinde duran, güçlü mali yapıya sahip ender odalardan biriyiz. Yazar kasaya dahil olan esnafımızın büyük bir şikayetine söz konusu olan K D V oranlarının yüzde on sekizden yüzde sekize düşürülmesi, tarifenin tanımının değiştirilmesi ve sigorta primlerinin yarı yarıya indirilmesi ve yazar kasadan basit usule geçiş çalışmaları söz konusu ki bakanlıklar, genel müdürlükler, konfederasyon, federasyon, esnaf odaları birliği, belediyeler, vergi daireleri nezdinde mesleğimiz ve meslektaşımızı ilgilendiren konularda sürekli temas içindeyiz.
Berber esnafının muhasebe yükünün artırılmaması adına Başkan Şükrü Akyüz bizzat girişimlerde bulunarak bürokrasideki mücadelesini vererek yıllardır gelir vergisine tabi olup da basit usul kriterleri taşımasına rağmen bir türlü basit usule geçemeyen üyelerinin basit usule geçişleri için mücadelesini sonuçlandırdı.
Gelir vergisine tabi olan yüzlerce esnafın geçiş işlemleri oda tarafından gerçekleştirildi. Böylelikle esnaflar kendilerine artı maliyet getiren yazar kasa yükünden kurtulmuş oldular.
Haksız rekabete neden olan pankartlarla mücadelemiz devam ediyor. Bu sorun sadece bizim değil, birçok odanın sorunudur. Bu konuda gerek yasal, gerekse hukuksal mücadelemiz ve takibimiz devam ediyor. Bunu hemen çözerim diye oy avcılığı yapanları kınıyor, bu kişileri sizlere havale ediyorum. Bütün bu sözlerimle size hizmet aşkıyla dolu olduğumuzu, haklarınızı savunduğumuzu özet olarak ifade etmeye çalıştım. Sizlere bütün gönlümle sağlık, başarı ve mutluluklar diliyorum.
Yeni yönetimin çığır açtığı bir önemli konuda mesleki gelişim eğitimleri oldu. Aralıklarla düzenlenen eğitimlerle mesleğe genç berber adayları kazandırıldı. İlk defa düzenlenen Hairfest, İstanbul'da yankılanan bir şova dönüştü. Yılın erkek kuaförleri yarışması ve erkek saç tasarım festivali başarıyla tamamlandı.
Burada gerek gençlerde gerekse profesyonel kategoride kendi hünerlerini sizlerin huzurunda ortaya koyma cesaretini gösteren bu sevgili gençler, profesyonel arkadaşları da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben bugün hepsini birinci olarak ilan ediyorum onları.
Mesleki yarışmalar düzenlenirken ustaların sanat ve hünerleri genç berberlere aktarılmaya çalışıldı. Genç berberler bu tür şovlara getirilerek onlara yeni modellerin izlenmesi ve kendi iş yerlerinde uygulamaları hedeflendi. Böylece modayla entegre olma ve mesleğin saygınlığını perçinleme konusunda önemli bir beyin fırtınası estirilmiş oldu. Ustalara saygı bölümünde ise mesleğe yıllarını vermiş ustalar plaketlerle ödüllendirilip onurlandırıldılar. Ustalar aileleriyle birlikte katıldıkları bu törenlerde duygulu anlar yaşadılar.
Çok heyecanlıyım çünkü bugün burada yılların ustaları var. Yılların emektarları var. Onların karşısında önce bir selam vereceğim.
İstanbul Berberler Esnaf Odası Başkanı Şükrü Akyüz, düzenlediği başarılı organizasyonlarla dikkat çekerken, Konfederasyonun Türkiye ve Orta Doğu'dan sorumlu başkan vekilliğine getirildi. Odanın reform niteliğindeki ilk adımlarından biri yayınlar oldu. Buradaki amaç ürün ve model konusunda üyelere çeşit sunmak, eğitici bilgiler aktarmaktı.
Ucuzcuların ve pankart asan işyerlerinin kayıtlı ve tarifeli berber esnafıyla yaptığı haksız rekabetin nedeni beş bin üç yüz altmış iki sayılı yasanın altmış ikinci maddesi fiyat tarifeleri azami hadleri gösterir diyor. Oysa doğrusu asgari oranları gösterir. Bu konularla ilgili İstanbul Berberler Odası Başkanı Şükrü Akyüz, gerek yazılı basında gerekse görsel basında tepkisini kararlılıkla ortaya koymaktadır. Esnaf odaları kayıtlarında ustalık belgesi şartı aranırken, ticaret odasında ustalık belgesi şartı aranmaması haksızlık oluşturuyordu. Odanın gerçekleştirdiği girişimler sonucunda iki bin on iki yılında kurulan valilik komite kararı gereğince İTO'ya kayıtlı bir berber esnafı iade alınarak berber esnafının İTO'ya kayıt edilmesinin önüne geçilmiş oldu. Berber esnafının bir başka isteği ise hafta tatili uygulamasının hayata geçirilmesiydi. Haftanın altı günü her gün on beş saat ayakta hizmet veren berber esnafı ve çalışanı haklı olarak bir günlük tatili istiyorlar.
Pazar uygulamasından memnun musunuz?
Çok memnunuz. Zaten olması için elimizden geleni yaptık. Biz de oylarımızla bunu dile getirdik zaten.
Pazar uygulamasından memnun musunuz?
Çok memnunuz yani. En çok sıkıntımız buydu. Bunda sağ olsun başkanımız çok e, duyarlı davrandı. E, memnunuz yani.
Pazar tatili yapalım diyen arkadaşlar ellerine kabul olsun.
Akyüz yönetimindeki oda, pazar tatili uygulaması ile ilgili belediyelerle görüşmelerini sürdürüyor. Uygulama olmayan yerlerde esnafın isteği doğrultusunda toplantılar düzenleyerek hafta tatili uygulamasının belediye tarafından yürürlüğe girmesini sağlıyor. Duyarlı belediyeler bu haklı isteği dikkate alıyor, ancak duyarlı olmayan belediyeler gayri resmi çalışan korsanların isteğiyle pazar çalışmasına izin veriyor. Oda yönetiminin esnafın sorunlarının yanı sıra sosyal faaliyetleri de sürüyor. Üyelerinin mutlu günleri bunların başında geliyor. Genç berberlerin evlilik günleri, çocuklarının sünnet düğünleri ve benzeri mutlu günler unutulmayarak katılım sağlanıyor. Oda yönetiminin bir başka etkinliği ise ilki iki bin on üç yılında Kemerburgaz'da yoğun bir katılımla gerçekleştirilen piknik şöleni oldu. Esnafın, ailelerinin ve çocuklarının unutulmaz bir gün geçirdiği piknik etkinliği festival havasında adeta şölene dönüştü ve berber esnafı tarafından çok beğenildi.
Pazar gününde bizleri kırmayıp bütün mesailerini veya diğer gezmesi gereken, olması gereken yerlere gitmezken bizim burada yapmış olduğumuz pikniğimize gelmenizden dolayı sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Bugün burada ilk defa İstanbul bazında İstanbul Erkek Berberleri Odası'nın tertiplemiş olduğu bu güzel günü hep birlikte kutlayalım. Ailelerimizle, çocuklarımızla ve bir esnaf kaynaşmasıyla hep birlikte olalım burada. Burada sizlerin iyi vakit geçirebilmeniz, ailenizin iyi vakit geçirebilmesi için, çocuklarımızın iyi eğlenebilmesi için elimizden gelen her türlü özeni gösterdik.
Efendim cümleten hayırlı günler diliyoruz. Hanımefendilere, beyefendilere, değerli esnafımıza saygılarımızı sunuyoruz. Şükrü Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz. Değerli Kağıthane Berberler Odası Başkanımız Aycan Bey'e, Otomobilciler Oda Başkanımız Akın Bey'e, Esnaf Odası Başkanımız Ömer Bey'e ve yine çok değerli başkanlarımıza, çok değerli sivil toplum kuruluşlarımızın yöneticilerine saygılarımızı sunuyoruz. Oda başkanları birlikte el ele vererek esnafımızla son derece güzel bir ortam oluşturmuşlar. Bu ortam tabii güzelleşerek de devam edecek. Daha sonra sanatçılar ve diğer etkinliklerle akşama kadar esnafımız çocuklarıyla, aileleriyle birlikte güzel bir gün geçirecekler. Ben tüm bu güzellikleri oluşturan, emek veren, katkı veren herkese bir kez daha söylüyorum. Başta oda başkanımız olmak üzere herkese çok çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Esnafımız bugün dükkanı kapattı galiba pazar günü. Evet, iyi tatiller diliyoruz. Biz Kağıthane'de esnaflarımızdan çok sıkça pazar günü esnaflarımız dükkanlarımızı kapatalım diye bizlere gelirlerdi. Sonra bir gün Şükrü Başkan, Aycan Başkan, o zaman yine başkanlık görevinde bulunan arkadaşlarımız bir araya geldiler esnaflarımızla. Ne yapalım diye sorduk. Tam yüzde doksan sekiz buçuk esnafımızın yüzde doksan sekiz buçuğu biz dediler çoluk çocuğumuzun yüzünü haftada bir gün görmek istiyoruz.
Evet, çok sevgili dostlarım, esnaf arkadaşlarım, başta Şükrü Başkan olmak üzere yönetim kurulunuza, bütün berberler arkadaşlara, berber esnaf arkadaşlara selamlar söylüyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ailelerinize hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hattı zatında göreve geldiğimizde değişik esnaf gruplarını toplantılara çağırmıştım. O zaman da ifade ettiğim gibi ben esnaflıktan gelen hem de küçükken berberlerin yanında çalışmış, berberlerin o ortamını çok iyi bilen, yaşantısını bilen, zorluklarını bilen ve uzun dönemler onların içerisinde olmuş bir arkadaşınızım. Yani sizlerden biriyim, sizlerden bir farkımız yok. Onu başta söylemek lazım. Bu anlamda sizlerden gelecek her türlü teklifin, her türlü talebin her zaman yanında oldum, arkasında oldum, her zaman da destek verdim.